I was born downtown, in our capital. When I recall my homeland, my thoughts are filled with the sights and sounds of the city. But home means something different to each and every one of us. Therefore, I've decided to visit every place where our citizens call home. The Kingdom of Erusia is a land of diversity. Each region has its own unique and special culture.
The destruction of one of their arsenal birds has significantly reduced the scale of Erusia's air defense network. Osean forces have moved into the areas where we gained air superiority and freed over half of the Usean continent. However, Erusia is feeling the pressure and is reacting by attempting to activate the ballistic missile base in the suburbs of Sierra Plata. For the past seventy-two hours, they've put their resources and people into action and have already entered the final stages of a launch. The missile silo is deep underground. To destroy it, we'll need a bomber to drop a huge deep penetration bomb in a precise place. Unfortunately, that airspace is thick with clouds at the moment, so it'll be difficult for a bomber to hit the target accurately. Normally, we'd wait for the weather to clear, but with the situation being what it is, we don't have that option. So, we will be the bomber's eyes and find the missile silo. You'll all be equipped with targeting pods and set of special weapons. We need you to fly at low altitude, visually identify which silo they're activating, then acquire it with your targeting pod. Once you press the firing switch, the bombers will drop their payload based on the location data provided by the targeting pod. You will need to keep the silo in the center of your sight until the bomb hits its target, or else it will miss entirely. It takes a high level of airmanship to properly guide these bombs to their targets while flying a plane. Naturally, we assume the enemy has positioned anti-air artillery and aircraft in the area of operations, so stay alert. Additionally, we suffered human and material losses in the last battle, so Cyclops Squadron will sit this one out. Trigger, it's up to you to make this work with just Strider Squadron.
Evet gençler, hadi bakalım. Şimdi briefingimizi aldık. Aircraft tree'ye gidelim. Ee, görevimiz belli. Görevimiz bize yer altındaki siloları hedefle dedi. Ve onu yapacağız. Aşağısı zaten kapalı. Burada almadığımız bir uçak var. Bunu şu an düşünmüyorum.
Bu nedir? Gripen. Peki. Rafael. Typhoon. Tamam. Biz buradan ilerleyeceğiz. beş yüz altmış bini yine açamıyoruz. Yeterli paramız yok. Aa, bunu açabiliyoruz. Bu nedir? S U otuz dört. yüz on iki tane roketi varmış. Bir saniye. Önceki doksan sekiz. Hmm. Demek ki bir önceki görevde bunu kullanmış olsaydık muhtemelen alamıyorduk. Bunu kullanmış olsaydık e, cephane sorunumuz olmazdı. Ama şimdi onu açabilmek için muhtemelen bunu mu açmamız lazım? Bir deneyelim. Evet, şu an kilitlidir diyor. Açamazsın diyor. Tahminimce bunu açacağız. Bu ne kazandırıyor? Defans. Hmm. Bu modülü kullanman lazım o zaman. Peki. Bu nedir? Tamam. Şimdi bunu da açıyorum. S U otuz dört ile bu bölümü götüreceğiz. Bu uçakların çok özel bir manevra yeteneği var. Yani araç, işte uçak burnunu havaya kaldırıp ters takla atabiliyor gençler. Ee, beş yüz, beş yüz müydü? Daha fazla param kalmadı benim ya. Bunu, bu nedir? Havadan havaya, havadan karaya vuruş yeteneği yok. Zaten özel silah kullanmayacaksın dedi. O yüzden hani bu silahları açmasak da olur şu aşamada. Peki. Evet, ben ne diyordum? Özel bir şeyi var, manevrası var bu uçakların. Burnunu havaya kaldırıp takla atabiliyor gençler ve işte bunun için de beş yüzün altına inmeniz lazım kilometre olarak. Saniyedeki kilometre hızınızı beş yüze indirdiğiniz zaman o manevrayı yapabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle, e, tüm şeyleri, manevra yeteneklerini ekleyelim. Bu nedir?
Evet, bu yeni açtığımız şey. Bunu ekleyeceğiz. Bir saniye. Bununla hmm. Evet, bu daha iyisi. Bunu ekliyoruz. Bu nedir? Hızımızı, mobilitemizi ve stabilizasyonumuzu arttırıyormuş. Ekledik. Silahlara bir şeyler ekleyebiliriz. Bu ne işe yarıyor? Machine Gun'ın şeyini arttırıyormuş. Evet. Silahların, roketlerin şeyini arttıran bir özellik ekledik. Daha kısa sürede reload olmalarını. Bunu da bakıyorum ve bunu ekleyelim. Evet. Aslında şununla en alttaki aynı şeyleri ekliyor gençler. Aynı sürede ekliyor bir de. Peki. Sanırım tamamız. Hadi o zaman sorti deyip gidelim.
Strider Squadron, sortie ASAP.
Erusea only has five I R B M silos in total.
Tamam. Uçağımız, uçağımız güzel gençler.
Therefore, the enemy's made a number of fake silos to try and throw our bombers off the scent.
Şık duruyor. Ee, analogları çok iyi ayarlayamadığım için, yönetemediğim için mesela size bu tür manevraları oyun içerisinde gösteremiyorum.
Did you say fake? They're painted to look like the real thing from the sky. Can't tell the difference.
Aslında bu tür manevraları sürekli yapıyoruz. Fakat kameranın görüş açılarını joystick'in analoğundan çok iyi yönetemediğim için
In order to use the targeting pods, you'll need to change weapons first. Try to align the missile silo with a circle in the center of your H U D.
doğru düzgün ve estetik açılarla oyunu, daha doğrusu uçağın manevralarını gösteremiyorum.
When you're lined up, hit the firing switch and the bomb will drop. You're gonna need to keep the silo aligned until the bomb hits.
Plane's starting to ice up.
The enemy set up anti-air weapons in multiple locations.
Birini aldık.
We need to work together to take them down. It's a big maze.
Hmm. Bakalım. Güzel. Hadi.
Keep the targeting pod trained on that silo until the payload is delivered.
Bunker Buster hit its mark. Time for fireworks.
Vurduk mu? Vurduk. Tamam. Sol üst tarafta beş tane hedef vurmamı söyleyen bir e, açıklama var.
Destruction of first missile silo confirmed.
Birini aldık gençler.
They completely lost it.
You can bet on it.
Dropping another bunker buster will take some time. Aim carefully.
Neredesin?
Hopefully the decoys will work. Those decoys look just like the real thing.
Çok iyi.
They won't be able to tell.
Bir sonraki hedefe doğru hareket edeceğim. Peşimde uçak mı var?
Caution! Enemy has a lock!
Sen misin o? Peki. Yükselelim. Hızımı yavaşlatıyorum. Hadi artık bana ateş etme şeyini ver.
Trigger, the bomb has been dropped.
Look, there's fire shooting up from the ground.
Missile away. Missile silo destroyed.
Çok zor bir görev değil.
That makes two.
Bence rahatlıkla bitirebiliriz.
No launch signs yet.
Beni endişelendiren tek şey em,
We might be able to pull this off. Let's keep it up and get the rest of these silos.
uçaklar. Çünkü rahat durmuyorlar gençler.
This is a serious mission. Was it Wiseman who gave Strider two to count? Our formation changes every mission. I'm sure he has a reason for it. I believe that when I see it. I'm just glad he won't be there to chew my ear off.
Typhon var. Bakalım şu Typhon'u alabilecek miyiz?
Picking up an enemy squadron. It must be the reinforcements they called in. They don't appear to be going after our bomber. Take them out if they interfere with our mission.
We did it.
Target shot down.
That takes care of that.
Helikopterler falan var. Güzel. Başka var mı? Arkamızda var. Ee,
They evaded it.
Watch it. Enemy has a lock on you.
sakin. Aldık. Şimdi bir sonraki hedefe doğru hareket edeceğim.
Punch two.
Helikopter, evet helikopterler sağda solda dolaşıyor. Ama biz ana hedefimize odaklanalım. Şu an tam altımızda görünüyor.
Hostile has a lock.
Hızımı azalttım. Roket geliyor.
Chaff and flares deployed.
Büyük ihtimalle aldık. Çok da emin değilim ama aldığımızı düşünüyorum. Kontrol edeceğim. Hayır, alamadık. Henüz daha iki tane hedefi alabilmişiz.
Enemy has a lock.
Uçaklar beni rahat bırakırsa bu iş olur gençler ama
Five minutes remaining.
We don't know when they'll launch. We'll be on time. Ah, the sky feels open and free today. As a Cyclops, I felt like a bird in a cage. Once this mission's over, I guess we'll be back under the company commander's thumb again.
evet, onu aldım.
Ah, what a pain in the ass.
O doğru bir açıdaydı ve inanılmaz derecede kolay oldu.
Missile silo destroyed.
Where do we look next?
Gel buraya.
Target is down.
İki tane daha hedefimiz var. O iki hedefi daha alırsak görevi başaracağız. Bitecek muhtemelen. Ve oldukça kolay bir göreve benziyor. Hadi bakalım, bana hedefleme sistemini aç.
Strider one, missile inbound! Evade! Right on the money.
Aldım.
Keep your cool.
Hit.
Prepare the anti-air gun.
Target destroyed. There's only one silo remaining.
I'm like a wolf that's been let off its leash.
Arkamdaki düşman.
These guys won't know what hit 'em. I thought you were a bird freed from its cage.
Arkamdaki düşman nedir? Görünüşte herhangi bir uçak yok ama bir şeyler bizi bombalıyordu gençler. Ne olduğunu bilmiyorum.
Hostile has a lock.
Sanki o tarafa gitsem daha doğru olacak. Çünkü evet, hatta şu tarafa gidelim. Oradaki hedef daha temiz gibi görünüyor. Gördüm onu.
Three minutes remaining.
üç dakikan var dedi. Burayı vurmayı denemiştik ve vuramamıştık sanırım. Hava sahası temiz görünüyor. Yavaşlıyorum. Ateş etme izni verirse işaretleyeceğim. Hadi.
Trigger. The bomb has been dropped. Strider one has entered the clouds.
Güzel. beşte beş yaptık gençler.
All missile silos have been destroyed.
Wait, What the hell is that?
Alert! We've detected an I R B M launch. Confirmed signature on our radar. Launch site is this dam.
Hani roket ateşleyemeyeceklerdi?
Not from the silos?
They certainly hit it well.
Niye ateşlediler?
We still have a chance. Shoot it down before it reaches critical altitude.
MiG uçakları var.
Strider one, Fox two. Confirm signature on our radar.
Vurdum ama patlamadı mı?
Warning, we confirm another launch. Take it out. The target will soon reach critical altitude.
Strider four, Fox two. I've got a sitting duck here.
The target is about to reach critical altitude. The I R B M has disappeared from radar.
Hmm.
It's pointless to follow after it now.
Tamam, son, son checkpoint'ten devam edelim eğer izin verirse. Neden vuramadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Roketleri göndermiştim.
Not from the silos?
They certainly hit it well. We still have a chance. Shoot it down before it reaches critical altitude. Warning, enemy has a beat on you.
Eğer ekip beni korursa belki başarılı olabilirim gençler.
Confirm signature on our radar.
Oo.
Warning, we confirm another launch. Take it out.
Enemy on your back.
Orada.
Strider three, missile, missile!
New hostiles. All aircraft confirmed. Additional launch confirmed.
Incoming!
Güzel. Diğeri bu taraflarda bir yerlerde.
Strider one, hostile has a lock.
Umarım ateşlenip yukarıya çıkmamıştır. Gördüm onu ama çok uzakta. Muhtemelen ona yetişemeyiz. Çok uzakta gençler.
Missile away.
Wow.
The target will soon reach critical altitude.
Başka hedef yok gibi.
All of the missiles have been destroyed.
<laughs> Vallahi çok kolaydı.
That was cutting it pretty close. I was starting to get a little nervous.
Yani <laughs> gerçekten kolaydı.
You're telling me. We had a squadron here, and there wasn't even anything Glad we were partnered with you on this operation.
Zorlandığımı söyleyemem.
That went about as expected. Be sure to include in the report how much ass I kicked while off the company commander's leash.
Evet. Son checkpoint'ten tekrar başlamamız gerekti ama yani ilkteki yaptığını satanın günahı olmaz.
Roger that. And I'll be sure to include all the crap you said about Wiseman, too.
Evet, ilkin günahı olmaz diyelim. Bir şekilde başardık.
Erusea only has five I R B Ms.
Bir başarım kazandık.
We have successfully prevented an enemy ballistic missile attack. Strider Squadron, you did very well without your unit commander. We are now preparing for the final stage of our long-range operation, seizing the capital.
Evet, şu ana kadar tartışmasız en kolay bölümdü diyebilirim. Ve bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.